Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, mo, e, telefondaki diğer oyunlar bölüm dört oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. E, bugün normalde Mobile Legends videosu gelecekti ama biliyorsunuz yarın üç ayların başlangıcı, Recep ayının başlangıcı. E, o yüzden bugün de onun akşamı olduğu için bugün ibadet yapacağız. E, namaz kılacağız, Kur'an okuyacağız. O yüzden kısa bir video olmasını istedim. E, umarım videoyu beğenirseniz. Şu anda ezan-ı şerif okunuyor arkadaşlar. Çok konuşmayayım o ezan okunurken. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Evet, ezan-ı şerif bitti arkadaşlar. Ee, yandık ödülümüzü alalım şimdi.
Ne oluyor lan öyle? <laughs> Bir şey oluyor ama. Neyse, biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Ee, bundan önceki oyunu, Star Run oyununu, e, yani telefondaki diğer oyunlar bölüm üçteki oynadığım oyunu İsa ile İsmail abim beğenmişler. Part iki gelsin demişler. Hafta e, bir dahaki haftada hafta içi onun part ikisi gelebilir. Ee, onu söyleyeyim dedim. Bugün böyle Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Ee, benim kuzenim, yani benden küçük, üçe gidiyor. Ee, onunla birlikte böyle kendimizi savunmak amaçlı, e, kilo vermek amaçlı şey spora yazıldık. Yani karateye yazıldık. Ee, eğer yani daha yeni yazıldık. Hatta başlamadık bile. Bir dahaki hafta başlayacağız. Ee, sizler de eğer karatede nasıl bir gün geçirdiğimi merak ediyorsanız ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de ona göre çekmeye çalışırım. Yani tam çekerim demiyorum, sizlere çekmeye çalışırım diyorum. Ee, çekebilirsem çekerim, çekemezsem çekemem. Başka bir şey çekerim. O yüzden eğer çekmemi istiyorsanız e, yorumlara yazın. Bir de böyle telefondaki diğer oyunlar e, serisinin part ikisi gelsin. Mesela şu oyunun part ikisi gelsin. Ya da e, mesela Subway Surf'un part ikisi gelsin, part üçü gelsin. Subway Surf'u oynamaya devam et derseniz eğer oynarız. E, tabi sizler de beğenilerinizi eksik etmeyin. Mesela on abonem var. Bir tane videoda beş tane beğeni geliyor arkadaşlar. E, böyle olmuyor. Hmm, yani zaten biraz zor çekiyorum videoları. Çünkü annem böyle bazen kızıyor. E, kızıyor dedim. Yani e, neden başka işin yok mu diyor. Her annenin dediği gibi zaten. E, o yüzden yani arkadaşlar biraz saçma konuştum, boş konuştum ama yani beğenin, yani onu <laughs> söylemeye çalışıyorum. Çok boş yapmayayım. Evet. Bu arada arkadaşlar bayağı bir kaykayım var yani. Bir kere böyle bayağı bir param olmuştu. Para biriktirmiştim. Bütün paralarımı kaykaya harcamıştım. Ee, yüz altmış üç tane falan kaykayım vardı. Şimdi yüz otuza indi.
Şöyle bakalım, yüz otuz iki tane kaykayım varmış şu andan itibaren. Ya normalde o kadar az olmazdı da şimdi ee, ben böyle gereksiz harcadım yani. Anlıyorsunuz mu? Hevesimi böyle ikide bir bilerek trenlere falan çarptım. O yüzden oldu yani, azaldı. Normalde yüz elli tane falan vardı yani. Kim bin tane para kazanmam lazım. Şöyle şu anda videonun kaç dakika olduğuna bakamayacağım. Hemen kaykayı çıkarttım. Her an ölebilirim. Şöyle kaykayla birlikte şey alıyorum ya, böyle zıplama şeyi. O çok hoşuma gidiyor. Bakın mesela. Mesela şu an hevesimi vuracağım. Hoppa. Bakın şimdi yine hevesimi vuracağım şimdi. Ama böyle çok eğlenceli olmuyor mu? Hevesine vuruyorsun. İstediğin kadar kaykayın var zaten, anasını satayım. Neyine yetmiyor. <laughs> Öyle. Az önce Orhun abi de yeni video attı. Ey gidi Orhun abi ey. Gelecektik senin yanına. Eskişehir'e. Olsun. Yani arkadaşlar her şerde bir hayır vardır. Belki yazın gittiğimizde ee, hayvanat bahçesi, akvaryum, Sazova Park falan oradaki yerler de açıl açılmış olur. Çünkü ben hayvan bahçesini aradım. Abi o parklar falan açık mı diye sordum. Sadece hayvanat bahçesi açık dedi bana. Akvaryum açık değil demedi. Akvaryum açık değilmiş. Diğer parklar falan da açık değilmiş. Belki yazın yazın sıcağında daha eğlenceli olacak. Yazın sıcağında daha iyi olacak. Yani her şerde bir hayır, her hayırda da bir şer vardır demişler. Ee, bakalım. İnşallah yazın güzel bir gezi olur yani. Bu arada bayağı bir para aldık ya. Oo, bini geçmişiz. Bini geçmişiz ha. Şimdi yandığımda videoyu bitireceğim. Ee, yani yandığımda videoyu bitireceğim. Ama hiç yanacak gibi durmuyorum. Çünkü ikide bir kaykay alacağım. <sighs> Evet. Baya eğlenceli bir oyun arkadaşlar bence. Bunun hikayesini de ben duydum yani bu oyunun hikayesinde. Yani biraz sanki hikaye gibi de bilmiyorum gerçek mi değil mi. İşte bir tane çocuk varmış. Şu an oynadığım çocuk. Tren raylarını o ilk baştaki gibi şeyler çiziyormuş. O ee, boyalarla trenlere şey çiziyormuş. Sonra bekçi görmüş onu, kovalamaya başlamış. Sonra tren çarpmış, ölmüş. Annesi de bunun ölümleşmemesini istiyormuş falan. O yüzden oyun çıkartmış falan filan işte. Ben pek inanmadım ama gerçekse de yani hüzünlü bir hikaye. Bugün aga yandık be. Bugün kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Neyse yeter. on dakika yeter. Bakalım ne çıkacak. Bir tane radyo çıktı. otuz yedi tane radyomuz oldu. İyi. Tamam. Güzel. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, şimdi bir şey söyleyecektim. Orhun abi çok güzel bir video atmış arkadaşlar. Orhun abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Orhun Topkaya yazarsanız zaten üç yüz, üç yüz sekiz abonelik, üç yüz yedi abonelik işte o civarlarda, üç yüz sekiz bin bu arada yani ee, öyle birisi çıkacak karşınıza. O Orhun Topkaya işte. Ee, bugün yeni bir video atmış. Mükemmel bir video. Mangal videosu atmış yani. Cengiz abinin yanına gitmiş. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim. Bu videomuz da böyleydi. Kısa bir video oldu. Hepinizin Recep ayının mutlu ve huzurlu geçmesi dileğiyle ee, hoşça kalın diyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara da e, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.